Mehtap sustukça altında acaba bundan mı ondan mı diyerek geriyi irdelemeye başladım. Neden olabilir diye. Ailesinin bakış açısı olabilir. Ondan etkilenmiş olabilir. Bunun yakında çıkar şeyi de ben yine durduğum yerde duruyorum sakin.
Yalnız muhakkak varsa bir şey çıkar. Ama o zamanlarda da Mehtap benle ilgilenmiyor muydu zaten?
Hı.
Ya bunun ne var ki?
Bilmiyorum, belki o Burçak'a söylediklerimden dolayı ailesi etkilenmiş olabilir.
Hani sen yaptığın zaman mı göze batıyor?
Kesinlikle istemiyoruz demiş olabilirler. Bütün bunlar hep varsayım, olasılık, tam net söylemediği sürece öğrenemeyiz.
Sanki ailesi gelip seninle aynı evde yaşayacak.
Yani hep bir bahane olacaktır.
Değil mi? Sanki aile gelip seninle yaşayacak aynı evde.
Tabii orası öyle. Ben zaten bak şunu söylemek istiyorum.
Allah'ım ben de bu işi anlayamıyorum ya.
Ailesi Mehtap'ın eğer gerçekten bunları böyle düşünüyorsa ve Mehtap da ailesiyle aynı doğrultuda düşünüyorsa veya aksi düşünüyorsa bunu beyan etmesi gerekir. Ailem böyle düşünebilir ama ben seninle ilgili böyle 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 düşünüyorum. Ya da ailem böyle düşünüyor. Gerçekten Murat ben de düşündüm ama bu olmaz. Böyle yürümez. Yapacak bir şey yok zaten bu açıklamalar geldikten sonra.
Abi ne olursa olsun bence yanlıştı. Yani bir final gecesinde senle öyle konuşup neredeyse bu yani telefonla ilişki bitirmeye benziyor ya.
Hı.
Tekste bir ilişki böyle şey olur mu ya? Herkesin içinde oturun bir konuşun.
Öyle oldu evet. Maalesef. Benim de hiç sevmediğim.
Ha bir de yani bak şimdi Dani'ye laf atıyordu.
Çocukça yani.
Ben hatırlıyorum. Dani'ye kızıyordu. Aa işte cuma günü böyle böyleydi. Pazartesi günü geldin şöyle yaptın. Çocuğa hiç konuşmadın. E sen de aynısını yapıyorsun.
Evet.
Hiçbir şey söylemeden, hiçbir şey konuşmadan herkesin içinde orada o sinirle feveran edip abuk subuk hareketler yapıyorsun. Ne gerek var buna ya?
En çok mesafe kat eden gelin adaylarımızdan biri de Melis.
Hareketlere bak.
Wow.
<laughs> Tankut şöyle yapıyordu bak.
Ne oldu Melis'e?
Oo.
Ne oldu Melis'e?
Gel gel, seni ilgilendiren bir konu olabilir.
Neymiş Melis'le alakalı her konu beni ilgilendirir de.
Diyoruz ki gelin adayları hani ilk baştaki gelin adaylarının
Abi ben Melis'i
Vallahi
değişimini falan filan.
çok, inan Melis'i çok seviyorum. Bak gerçekten.
Melis ilk geldiğinde tehlike saçıyordu. Şurada oturduğunu ben hatırlıyorum yani hani.
Aa, o geceyi ben de hatırladım şimdi.
Oo, bir geldi.
Ama ben Melis'i sevdim ya. O sevdiğim bir gelin adayı. Erdem'le ilişkilerini de hakikaten çok seviyorum. Fakat Dani'nin eksenine girmiş, çekim alanına girmiş durumda gibi geliyor bana. Ne yani evet. Öyle hissediyorum.
Bence Dani Melis'in çekim alanına girmiş.
Değil, Melis gayet kendisi olduğu gibi devam ediyor.
Dani mi?
Dani'yi de sevdiği için savunuyor.
Öyle mi?
Ben öyle hissediyorum.
Yalnız Dani ile araları kötüydü. Şunu da hatırlıyorum. İlk biz Dani ile işte birbirimizi tanımaya başladığımız zaman Melis'ten bir şey rica etmiştim. Yani artık inşallah o evde benim de tanımaya çalıştığım gelin adayıyla sen de bir arkadaşım olarak aranı iyi yaparsın demiştim. Araları öyle iyi oldu ki beni çekiştirmeye başladılar.
Bu sefer seni cephe aldılar. <laughs>
<laughs> Öyle.
Sen dozunu ayarlayamamışsın onun.
Araları o kadar iyi oldu ki ben kötü adam oldum ondan sonra. Nasıl oldum onu da anlayamadım.
Burada Melis'in bir suçu yok yani.
<laughs> Efendim?
Burada Melis'in bir suçu yok. Sen dozunu ayarlayamamışsın.
Evet, ben dozunu ayarlayamamışım, söylemeyecekmişim.
Bütün kabahat sende abi.
Kabahat bende abi.
Evet.
Çocuğun zaten bir babası var. Çocuğuma baba bulmaya geldim demesi beni çok rahatsız etti.
Evet, aynı şeyi
Beni de rahatsız etti ya. O
Ya ben de söylemeye
Öyle bir şey yok.
çocuğun bir babası var sonuçta.
çalıştım.
Zaten senin o evladının bir babası var yani.
Öyle bir şey söylemedim. Ben mi yanlış söyledim? Ben de yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Yok hayır, sen normal onun
senin için demiyorum.
Öyle bir şey
söylediğini söyledin. Ben sadece
Senin söylediğine
söylediğini
beni rahatsız eden konu o.
sıkıntı yok. O bunu söyledi zaten. Ve
Ya
Öyle söyledi.
bence çok yanlış. Mesela senin de evladın var.
Tabii canım.
Var evet, anne aramıyor.
Ama onun annesi var değil mi?
tabii abi
Var tabii ki. Çok
Allah'a
benim de öyle ya.
şükür.
bin şükür başında.
Çok şükür. Evet aynen.
Erkeğe baktığım zaman kendim için bakmıyorum. Evladım için önce bakıyorum. Ben çocuğuma değer verecek baba arıyorum. İkinci etapta kendime koca arıyorum.
Sen şu an birisiyle evlensen o onun annesi olmayacak zaten.
Tabii tabii. Tabii tabii
Yok öyle bir şey ya.
O senin hayat arkadaşın olacak.
aynen öyle.
Bu kadar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben bir eş aramaya geldim dese.
Hayat öyle benim için de aynısı geçerli.
Sen mesela çok güzel bir örnek vermiştin. Ben hatırlıyorum burada. Oluyor bir 2-3 hafta kadar. Bir soru yönelttiler sana. İşte çocuğuna anne adayı falan filan.
Ha.
Sen hemen düzelttin. Seda Hanım'a da söyledin hatta.
Öyle doğru çünkü.
Benim çocuğumun annesi var dedi adam canım.
Benim çocuğumun annesi var. Çok da saygı duyuyorum. O onun yanında şu an. Ben kendime eş arıyorum dedim.
Parti vermişsiniz.
Yani ben hayat arkadaşımı arıyorum. Çocuğuma anne değil dedim.
Artık istemiyorum.
Evet doğru.
Bu güzel bir şey.
Doğru. Hayır benim çocuğum benimle beraber olacak.
Bir kere bunu çocuğun kabul etmez zaten.
Yani benle ileride benle beraber olacak kişi evet çocuğumu eğer sevebiliyorsa sevsin.
Etmez.
Benim çocuğum zaten sevecek çocuk. Anlatabiliyor muyum? Yani benle çocuğumun arasına girmeye kesinlikle çalışmasın. Öyle bir şey yok. Zaten olmaması lazım.
Ya çocukla ailenin bağı çok başka, annenin babanın bağı çok başkadır yani.
Ya benimle çocuğumun arasına giremez. Ha, öyle bir şey yok. O yüzden bir saygı çerçevesinde yürür ilişki. Ama burada yani bir
Ha desin ki ben illa
Atmosferde.
moda arayışı yok yani.
birisiyle evleneceğim.
Atmosferde yörüngeye girdi.
Bunda da hislerimin gereği yok. Mantık eliyle yapacağım. O zaman ben saygı duyuyorum bak ona. Çünkü derim ki dürüstçe en başından bunu söylemiş.
Sen Duygu'yla olacak mısın abi?
Sen Duygu'yu seviyor musun?
Vallahi üzümler bile atladı elimden ha. <laughs> Tutuyordu öyle.
Yani olma ihtimalin var mı?
Hop dedi atladı aşağıya.
Murat nasıl sevinçli yalnız şu an
Onun çocuğuna bakabilecek misin?
Bir şey diyeceğim.
var ya.
Olma ihtimalin var mı senin Duygu'yla?
Nasıl uzak diyor benden.
Abi yok.
Böyle bir ihtimal var mı? Yok.
Öyle bir ihtimal yok.
Senin? Yok.
Duygu ablaya zamanında bana yapmış olduğu yanlıştan dolayı bile iyilikle adım attım. Şu an görüyorum o iyiliği hak etmiyor. Değişik hareketler, tavırlar sergiliyor. Ben o kadar ablaya sahip çıkalım, sahip çıkalım dedim. O bir kardeşine sahip çıkmayı beceremedi. Kaldı ki sana olan tutumunda görüyorum ki sen haklıymışsın Murat. Çünkü bir insanın ruh hali bu kadar değişken olamaz ya. Bir gün bakıyorsun başka bir duygu var. Bir gün bakıyorsun bambaşka bir duygu var.
Bir gün değil abi, o 5 dakikayla oluyor.
Hem sana karşı hem Tankut'a karşı çok değişik hareketler yapıyor ya.
O ilk elenen duyguyla şimdiki duygu arasındaki fark yani.
Çok çok büyük fark var.
Ben o kadın gittiğinde ben ağladım ya.
Ben de burada hatırlasam ayakta duruyorduk şurada, ben ne kadar kötü oldum.
Gözyaşlarını boğdum. Şimdi bakıyorum gülüyorum. Ağlıyorsun <laughs> diyorum kendime. Oh man.
Hatırlamıyor musun o günü?
Hatırlamaz mıyım?
Duygu sen, Demet ben. Burada ne güzel bir zaman geçirmiştik. Ertesi gün elendi, ben bittim.
Nasıl ağladın, nasıl ağladın?
Bittim yani.
Ah Demet ya,
İşte o zaman da
Nasıl
Demet.
o hatayı yapmıştı bana.
ağladın? Şimdi olsa oh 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 falan yaparsın <laughs> yani, biliyorum ben.
Ben de o yüzden yazmıştım adını.
Ben öyle şeyler, duygu yapıyor öyle şeyler yani.
Ama kendisi görüyorum ki insanlar ona hata yapmasa da yazabiliyor.
O da doğru. Vallahi keyfim yerine geldi.
Senin mesela ona söz verip de yazmayacağın hafta sen söz verdin.
Yazmadım.
Beni de zan altında bıraktı, seni yazdı. Arada ben kaldım yani. Öyle bir şey yaptı ki ben dedim kefil olmuşum ben, söz vermiş adam.
Bana iddia kazandırdı ama.
Hı?
Bana iddia kazandırdı Ercan'dan.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.